Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz üzere böyle videolar yayılmaya başladı. Şimdi arkadaşlar bunun üzerinde bir açıklama yapacağım. Bakın gördüğünüz gibi ülkemizde olan bir namussuzluğu, bir ahlaksızlığı gösteren videolardan bir tanesi gene karşıma çıktı. Arkadaşlar şimdi bunun sonunda ben bildiğin hakimlerden değilim diye bir yazı çıkıyor. Ama bunu şöyle size anlatayım. Arkadaşlar maalesef ülkemizin avukatları, hakimleri böyle değil. Şimdi videoyu durduracağım. Böyle değiller arkadaşlar. Yani bizim ülkemizde adalet denilen şey yok arkadaşlar. Yani beni belki bazılarınız yanlış anlayabilir ama gerçekten yok yani. Geçen antrenmanımdan sonra gittim bir tane markete. Markette televizyon var, küçük televizyonlardan. Baktım. Gene bir kadın cinayeti var. Kadın cinayetleri, tacizler, tecavüzler arkadaşlar bunlar bitmiyor. Ve her ay, her yıl bunlar ilerlemeye başlıyor. Artık buna dur dememiz lazım yani. Polislerimiz, avukatlarımız, hakimlerimiz artık, ama ne olursunuz artık şunu düzeltin. Adalet sistemimiz yok olmaya başladı ve gittikçe ufaldık yani. Artık kendi ülkemden soğumaya başladım. Belki bazılarınız bana sevdiğin ülkelere git o zaman der. Ama benim buna karşılığım yok yani. Eğer siz tacizi, tecavüzü, cinayetleri iyi bir şey olarak görüyorsanız zaten siz yani Müslüman olamazsınız direkt. Yani ne diyeyim? Ayıp gerçekten, artık yeter. Devam ettikçe devam ediyor. Buna artık bir dur dememiz lazım arkadaşlar. Lütfen bana hak veriyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın, cinayetler, tacizler, tecavüzler bitmiyor. Yani bitmemesine üstelik artıyor. Artık buna bir dur dememiz lazım. Bakın bu videoya benzerinin tam tersini yapacaktım. Hakim diyecekti ki serbest bırakıldı diyecekti. Benim bu akşam belki o videoyu yaparım. Belki yapmam. Bu açıklamayı yaptığım için yapmayabilirim o videoyu. Yani sonunda ben şey diyecek. Suçlu görünen kişi serbest bırakıldı filan diyecek. Arkadaşlar ben o videoyu yapıp Ülkemizin gerçek durumunu gösterecektim size. Ama o kadar fazla canımı sıkmaya başladı ki bu olay. Artık yani ben dışarıda antrenmana giderken bile tek başına yürüyen kadın doğru düzgün görmüyorum yani. Artık arkadaşlar artık dışarıda tek başına gezen o kadar fazla kadın göremiyorsunuz. Özellikle akşam saatlerinde. Gerçekten çok saçma bir devletimiz var. Ben artık dayanamamaya başladım. Siz ne derseniz deyin. Gerçekten ayıp yani. Evet, gerçekten. Yani ne yapalım bilmiyorum. Ülkemiz çok kötü. Polislerimiz, avukatlarımız falan hepsi artık düzelmeli. Yani ne yapacağız bilmiyorum ya. Ülke bitti abi. Ülke bitti. Ülke diye bir şey yok. Yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. Ülkemiz yani bitti ya. Tamam. Daha devamı gelmeyecek ya. Daha devamını söylemek istemiyorum. Direkt ülkemiz bitti. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.